Bursa'da babasından miras kalan 5 katlı binanın 4. katında oturan Bekir Ö, üst kattaki dairede yaşayan kardeşi Ali Ö ile ailevi nedenle tartıştı. Ağabeyinin apartmandan taşınmasını isteyen küçük kardeş, hiltiyle abisinin evinin tavanlarına delik açtı. Abi ise kardeşi hakkında polise şikayette bulundu.
Ben 4 yıldır şu an burada oturuyoruz. 4 yıldan beri bir gürültü, sürekli bizi rahatsız etme olayları oldu. Biz kendisini sürekli defalarca hani gürültü yapmayın diye uyardık kendisini. Ve kendisi sürekli her seferinde uyardığımızda bunun şiddetini, gürültüyü daha da çok arttırarak yapmaya devam ettiler. Benim kardeşim olur kendisi. Ben konuşmaya çalıştığımda bana tehditle cevaplar verdi. Ben dedi istediğimi yaparım burada. Bana tehditler savurdu. Yani bu evi başınıza yıkacağım diye bana hitaplarda bulundu. İlen de sonra yukarıdan delerek dairemin içine delikler açtı. Olaydan sonra kendisiyle bir görüşme yapmadık. Polis çağırdık. Ekiplerle beraber ifadeye gittik. İfademizi verdik ve şikayetçiyim kendisinden.
Yapıyorlardı. Üst katımda oturan eşimin erkek kardeşi ve hanımı. Gürültü esnasında oğlum da ödev yaparken babasına dönerek baba çok rahatsız oluyorum, ödevlerime odaklanamıyorum, lütfen bu ses kesilsin artık dedi. Eşim de kendisine balkondan artık şu sesi kesin diye, şu sesi artık keser misiniz diye ricada bulundu. Eşime sen lan lun diye konuştu, işte tehdit etti. Oturma odasından başladı, yatak odamı, oturma odasını zaten görüntülerini kolluk kuvvetleri geldi, çekti.